Namaz 5 vakittir. Sual: Namaz 5 vakit değil mi? Niye 3 veya 6 vakit diyenler çıkıyor? Cevap: Peygamber Efendimiz bize namazın 5 vakit olduğunu bildirdi. Senelerce 5 vakit kıldı. Artık başka delil aramak gerekmez. Kur'an-ı Kerim'de mealen buyruluyor ki, namaz müminlere belli vakitlerde farz kılındı. Nisa suresi 103. ayeti. Nisa suresinin 103. ayetinde namaz belli vakitlerde farz kılındı buyrulup, ayrıca 5 vaktin hepsi de diğer ayetlerde bildirildiği halde 5 vakit namaz ifadesinin geçmeyişi, kutuplarda ve buralara yakın yerlerde 5 vaktin tamamının teayyün etmemesindendir. İsra suresinin güneşin kayması anından gecenin kararmasına kadar ve sabah vakti namaz kıl mealindeki 78. ayeti kerimesinin aslında geçen Dülûkû şems, öğle ve ikindi, Gasakıl leyl, akşam ve yatsı namazı, fecr de sabah namazıdır. Kaf suresinin güneşin doğuşundan ve batışından önce ve gece Rabbini tesbih et mealindeki 39. ve 40. ayeti kerimesindeki güneşin doğuşundan önceki sabah namazı, güneşin batışından önceki öğle ve ikindi namazı, geceki de akşam ve yatsı namazıdır. İbn Abbas Hazretleri, Kur'an-ı Kerim'de 5 vakit namazı bildiren ayet hangisi diye sual edildiğinde, şu mealdeki ayet-i kerimeyi okudu. Akşama girerken, sabaha ererken, gündüzün sonunda ve öğle vaktinde Allah'ı tenzih edin. Rum Suresi 17-18. ayetler. Akşama girerkenden maksat akşam ve yatsı namazı, sabaha ererkendeki sabah namazı, gündüzün sonundaki ikindi namazı, öğledeki de öğle namazıdır. Nur suresinin 58. ayeti kerimesinde salat-ı fecr yani sabah namazı ve salat-ı işa yani yatsı namazı ifadesi açıkça geçmektedir. Peygamber Efendimiz Bekara suresindeki namazları ve vusta namazını kılın mealindeki 238. ayeti kerimeyi açıklarken vusta namazı ikindi namazıdır buyurdu. Bu ayeti kerimede namazları ve orta namazı yani ikindi namazını kılın buyruluyor.
Arabi gramere göre namazlar salavat denince ikiden fazla namaz anlaşılır. Çünkü iki namaz demek için salavat, namazlar değil, salateyn, iki namaz denilir. Vusta yani orta namaz, ikindi namazı olduğuna göre, ikindi hariç öteki namazların sayısı iki olamaz. İkiden fazla olması gerekir. Üç de olamaz. Çünkü vusta namazı hariç, 4, 6 gibi çift sayılı olmalı ki, orta namaz, yani ikindi namazı tam ortada olabilsin. Yani ortadaki namaz ikindi olduğuna göre, ondan önce iki namaz, ondan sonra da iki namaz bulunduğu meydana çıkar. Diğer ayetlerdeki namaz vakitleri de dikkate alınınca, namaz vakitlerinin 5 olduğunda hiç şüphe kalmaz. Gündüzün iki tarafında, gecenin de yakın saatlerinde dosdoğru namaz kıl. Çünkü güzellikler kötülükleri, günahları giderir. Bu iyi düşünenlere bir öğüttür. Hud suresi 114. ayeti. Gündüzün iki tarafındaki namazlar sabah, öğle, ikindi, gecenin yakın saatlerindeki namazlar da akşam ve yatsı namazlarıdır. Burada hasenat, güzelliklerden murat, 5 vakit namazdır. Kitap ve sünnetten sonraki delil icmadır. Peygamber Efendimiz, Eshab-ı kiram ve onlardan sonra bugüne kadar gelen bütün alimler, 5 vakit namaz kılmış, bu hususta kesin bir icma hasıl olmuştur. İslam alimleri de 5 vakit namazı nasıl kılınacağını kitaplara yazmışlar, böylece kıyas-ı fukahayla da namazın 5 vakit olduğu sabit olmuştur. Sual. Bir yerde şöyle bir hadis okudum. Meşhur İslam alimlerinden İmam Ahmet bin Hanbel ve Ebu Davud'un rivayetlerine göre, 5 vakit namaz kılmaya vakit olmadığını söyleyip, bana öyle bir şey emret ki, yaptığım zaman yeterli olsun diyen Fudale'ye, Hazreti Muhammed sabah ve ikindi namazlarına devam etmesini, iki vakti kılmasının ona yeterli olacağını söylemiştir. Yukarıda bildirilen hadis doğru mu? Cevap. Böyle bir ifadeye rastlamadık. Uydurma olma ihtimali vardır. Çünkü İslam alimleri Hazreti Muhammed demez. Bunu yabancılar söyler. Ayrıca bu ifade aşağıda bildiren sahih hadislerin hepsine aykırıdır. Bir vakit namazı kasten terk etmek çok büyük günahtır. Böyle bir hadis varsa eğer, bu olay 5 vakit namaz farz olmadan önce vuku bulmuş olabilir. Çünkü Miraç'tan önce yalnız sabah ve ikindi namazı vardı. Hac, namazdan 10 yıl sonra farz oldu. Mesela şu hadis-i şerifte hacdan hiç bahsedilmiyor.
Saçları dağınık biri belki de İslamiyet'i öğrenmek için gelip Resulullah'a sordu. Ya Resulallah, İslam nedir? Günde 5 vakit namaz kılmaktır. 5'ten fazla değil mi? Hayır, nafile kılmak isteyen kılabilir. Bir de yılda bir ay Ramazan orucu vardır. Bundan başka oruç yok mu? Nafile olarak tutmak isteyen tutabilir. Bir de zengin için malının zekatı vardır. Bundan fazlası var mıdır? İsteyen nafile olarak sadaka verebilir. Vallahi ne fazla ne de bundan noksan yaparım. Bunları yapan kurtuluşa erer. Yahut sırf o söylenen şahsa ait özel bir durumdur. Namaza alışana kadar ona öyle denmiş olabilir. Çünkü o zaman din yeni geldiği için özel olaylar olabiliyordu. Mesela buna benzer bir olay şöyleydi. Bir genç, "Ya Resulallah, yalan, zina ve içkiyi bırakamıyorum, ne buyurursunuz?" dedi. Resulullah Efendimiz, "Yalanı benim için bırak" buyurdu. O genç kabul edip gitti. Daha sonra diğer iki günahı işlemek isteyince, bu günahları işleyip Resulullah'ın karşısına çıkınca işlemedim desem yalan olur. Eğer işledim dersem beni cezalandırır diye düşündü. Diğer iki günahtan da vazgeçti. Namazın 5 vakit olduğuna dair hadis-i şeriflerden bazıları şöyledir. İslam 5 şey, 5 temel üzerine kuruldu. 1. Allah'a ve Muhammed aleyhisselamın onun Resulü olduğuna inanmak. 2. Her gün 5 vakit namaz kılmak. 3. Senede bir kere malının 40'ta birini Müslüman olan fakirlere zekat vermek. 4. Ramazan-ı Şerif ayında her gün oruç tutmak. 5. Mekke'ye giderek ömründe bir kere hac etmek. 5 vakit namaz kılanın hali, evinin önünden akan suda 5 defa yıkanan kimse gibidir. Nasıl böyle bir kimse kirden temizlenirse, namaz kılan da küçük günahlardan öyle temizlenir. Cebrail inip bana imamlık yaptı ve kendisiyle birlikte 5 vakit namazı kıldım ve 5 vakit namazla emrolundum. Farz olduğuna inanıp, rükû, sücud, abdest ve vakitlerine riayet ederek 5 vakit farz namaza devam edene cennet vacip, cehennem haram olur. 5 vakit namazı ilk tekbire yetişerek 40 gün cemaatle kılana cennet vaciptir. Allah'tan korkun, 5 vakit namazı kılın. Ramazan ayında oruç tutun. Mallarınızın zekatını isteyerek verin. Amirinize itaat edin. Böylece Rabbinizin cennetine girin.
Allah için ibadetinizi ihlaslı yapın. 5 vakit namazı kılın. Gönül hoşluğuyla malınızın zekatını verin. Ramazan orucunu tutun. Hacca gidin. Böylece Rabbinizin cennetine girersiniz. Allahü Teala'nın ilk farz kıldığı şey 5 vakit namazdır. İlk ortadan kalkacak olan da yine 5 vakit namazdır. İlk sorguda 5 vakit namazdan olacaktır. Kıyamette herkes korku içindeyken korkmayan 3 grup insandan biri, sırf Allah rızası için her gün 5 vakit namaza çağıran müezzindir. Allahü Teala 5 vakit namazı emretti. Güzel abdest alıp bunları vaktinde kılanı, rükû ve huşularını tamam yapanı affedeceğine söz verdi. Bunları yapmayan için söz vermedi. Onu dilerse affeder, dilerse azap eder. 5 vakit namaz güzelce kılan için kıyamette nur, delil ve kurtuluş olur. Allahü Teala buyurdu ki, 5 vakit namazı farz kıldım. Şartlarına uyarak vaktinde kılanı cennete koyacağıma söz verdim. Kılmayana verilmiş bir sözüm yoktur. 5 vakit namaz ve cuma namazı gelecek cumaya kadar ve Ramazan orucu gelecek Ramazana kadar yapılan günahlara kefarettir. Büyük günah işlemekten sakınanların küçük günahlarının affına sebep olur. Miraç gecesi 50 vakit namaz farz oldu. Sonra 5 vakte indirildi. Allahü Teala buyurdu ki, bende söz ve hüküm asla değiştirilmez. Bu 5 vakit namaz karşılığında 50 vakit namaz sevabı vardır. Bir kadın 5 vakit namazı kılar, orucunu tutar, kendini yabancılardan korur ve kocasına itaat ederse cennete istediği kapıdan girer. 5 vakit namazı terk eden, Allahü Teala'nın hıfz ve emanından mahrum olur. Herkes bozulunca 5 vakit namazı cemaatle kılana her gün 100 şehit sevabı yazılır. 5 vakit namazı cemaatle kılan, Sırat köprüsünü şimşek gibi geçer. 5 vakit namazı kılan, Ramazan orucunu tutan, zekat veren ve büyük günahlardan sakınan herkese, kıyamette cennetin 8 kapısı açılır. Dilediği kapıdan girer. 5 vakit namazlardan sonra yapılan dua kabul olur. 5 vakit namaza devam edin. Çünkü küçük günahlara kefaret olur.
Kitap ehli olan bir kavme vazifeli olarak gittiğin zaman, önce Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed'in Allah'ın Resulü olduğuna şehadet etmeye davet et. Bunu kabul ederlerse, Allah'ın günde 5 vakit namazı farz kıldığını haber ver. Bunu da kabul ederlerse, Allah'ın kendilerine zenginlerinden alınıp fakirlerine verilen bir sadakayı, zekatı farz kıldığını söyle. 5 vakit namazı kılan, Ramazan orucunu tutan, zekatını veren ve 7 büyük günahtan kaçan kimseye, cennetin bütün kapıları açılıp, selamet ve emniyet içinde gir denilir.